Küçük görünen işitme kaybı aslında daha farklı ve büyük sağlık sorunlarına kapı aralayabiliyor. Uzmanlar bu konuda uyarıyor. Günümüzde genç yaşlı demeden herkesin genel sağlık sorunu haline gelen işitme rahatsızlığı tedavi edilmezse demans ve Alzheimer hastalıklarına yol açabilir. Peki böylesi bir riske karşı ne yapmak gerekiyor? Cevabını haberimizde bakalım.
İşitme kaybı bildiğimiz gibi 5 duyu organımızdan en önemlilerden bir tanesi. Bu bizi dünyaya bağlayan bir sistem ve bu sistem çöktüğü zaman, herhangi bir hasar gördüğü zaman zihinsel, biyolojik, davranışsal birçok alanda değişim meydana geliyor.
İşitme kaybı Alzheimer'a ve demans hastalığına davetiye çıkarıyor.
Neticesinde örnek olarak şuna dünyada hızla yayılan demans hastalığı ya da demans sendromu dediğimiz olay tamamen işitme ile alakalı değil ama işitme kaybı bunun başlıca bir nedenidir.
İşitme kaybıyla gelen risk öylesine yüksek ki
Hafif işitme kaybı bir kişide var ise normal işitenlerden 2 kat daha fazla demans riski altındadır. Eğer orta dereceli bir işitme kaybı var ise 3 kat daha risk altındadır. Eğer ileri derecede işitme kaybı var ise 5 kat daha fazla risk altındadır.
aslında işitme kaybı yaşayıp yaşamadığımızı anlamak oldukça kolay.
İşitme kaybı tabii ki birçok belirtisi var. Başta iletişimsizlik, sesi az işitmek, diyalog zorluğu, karşıdaki insana ses tekrar etmek gibi sorunları bulunmaktadır.
Peki işitme kaybı yaşamamak için nelere dikkat edilmeli?
Ev ortamı 50-55 desibeldir. Sakin ortamlar 35 desibeldir. Yatak odalarımız 30 desibel, 35 desibeli aşmaması lazım. Ani pik noktaları bile bizi rahatsız edebilir. Toplum olarak işitmeye değer vermemiz gerekiyor. İşitme sağlığımıza değer vermemiz lazım. İşitme kaybı bir sağlık sorunun başı olabilir. Başka hastalıkları tetikleyebilir. Genel sağlığımıza önem vermemiz lazım.